Bize kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Kadir. Silvan Sosyal Bilimler Lisesi'nde Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. 4 yıldır burada derslere giriyorum. Meslekte 6. yılıma gireceğim. Bu kadar.
Tamam. Sizce unutulmaya yüz tutmuş eski Türkçe kelimelerin araştırılmasında seçilmesi gereken yol nedir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Unutulmaya yüz tutmuş eski Türkçe kelimelerin araştırılması için öncelikle benim başvuracağım bir kaynak varsa, yani derlenmiş bir kaynak istiyorsanız, hazır bir araştırma istiyorsanız Divan Lügat-ı Türk'e bakabilirsiniz. Kaşgarlı Mahmud'un işte oluşturmuş olduğu bir, işte hani biz etimolojik olarak olmasa da birçok dillerden eski Türkçeden kullanılan kelimeler, hatta sözlü edebiyat döneminden, bizim yazıya aktaramadığımız dönemden de kullanılan, o dönemde kullanılan kelimeleri görebilirsiniz. Örnek veriyorum mesela bir Alper Tunga Sagus'una yine Divan Lügat-ı Türk'ün içerisindeki bilgilerden ulaşabilirsiniz. Orada yine bu bilmediğimiz, bizim şu an kullanmadığımız eski Türkçe'de olan atasözlerini görebilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek verebilirim Divan Lügat-ı Türk'ten. Ermegüge bulut bile yük olur. Mesela bu eski Türkçe'de kullanılan işte üşengece, işte eringeç de kullanılabilir. Hatta tembel diyelim. Tembel insana işte bulutun bile yük olacağından bahseden bir atasözü. Böyle bir kullanım şu an var mı? Hayır, yok. Onun haricinde literatür taraması yapılabilir. Orhun abidelerinin içerisinde geçen kelimeler araştırılabilir. Uygur metinleri araştırılabilir. Bunlarla ilgili birçok araştırma kitabı, inceleme kitabı var. Kesinlikle bakılmalı. Muharrem Ergin'in Orhun Abideleri kitabına bakılabilir. Uygur döneminde, Harezm döneminde yazılmış birçok işte Kur'an tercümeleri olabilir. Onlara bakılabilir. Oğuz döneminde işte Kıpçak'la Oğuz dilleri arasında karışık dilli, işte bizim hatta Olga Volga meselesi dediğimiz bir mesele var. İşte o karışık mesele içerisinde işte Kitab-ı Feraiz'e bakılabilir, Kuduri tercümesine bakılabilir. Bunlar çoğaltılabilir. Ama bence yani benim önereceğim şey aslında bunları söylememdeki sebep de şu: birinci elden kaynağa bakılması gerektiğini düşünüyorum. Ve o kelimelerin araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili birçok tez çalışması da var.
Peki. Bir dilde kullanılan kelimeler o dilin yapısı hakkında bilgi verir mi?
Kesinlikle bir dilde kullanılan kelime o dilin hakkında, yapısı hakkında bilgi verir. Hatta o dilin gelişimi hakkında, o dilin tarihi hakkında da ve o dilin diğer dillerle ilişkileri hakkında da çok fazla bilgi verir. Örnek veriyorum, Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü bir dil kullanan bir insanın Doğu medeniyetiyle daha yakın ilişkiler içerisinde olduğunu, Fransızca, İngilizce ya da ne bileyim daha ağırlıklı olarak Almanca kelimeler kullanan bir dilin, içerisinde barındıran bir dilin daha çok işte Germen dilleri arasında bir ilişkisi olduğu çıkarılabilir. Yapısı olarak da şöyle diyebiliriz. Türkçeden örnek vereceğim tabii ki. Türkçe yani yapısı itibariyle zaten çok karışık ve hani biz ona şey diyoruz ya böyle, Böyle karışık yani, nasıl söyleyeyim işte birçok dilin içerisinde dili içerisinde barındıran, birçok sözcüğü içerisinde barındıran, hatta bugün farkında olmadığımız birçok kelimeler, işte bir şey isimlerimiz. Örnek veriyorum, benim ismim mesela, az önce ismimi söyledim, Kadir dedim, Arapça bir isim. Mesela Türkçe bir isim değil. Mesela ne bileyim kullandığımız teknolojik aletlerin çoğu yabancı kökenli kelimelerden geliyor. Ayrıca Farsça tamlamalar da var dilimizde çok fazla. Bu da bize aslında Osmanlı Türkçesinden kalan bir miras da diyebiliriz. Dili zenginleştirir. Mozaik diyecektim az önce. Mozaik aklıma gelmedi. İşte Türk dili bir mozaik gibidir. İşte Türkçe, Farsça, Arapça, İngilizce, yani saf Türkçe yok. Zaten saf Türkçenin kullanıldığı dönemi biliyorsunuz. Şu an birçok kelimesini anlayamıyoruz bile.
Evet.
Ama Yunus Emre okuduğumuzda daha öz Türkçenin aslında bize daha yakın olduğunu da anlayabiliriz.
Peki dilimizde kullanımı çok nadir olan kelimelerin dilimize bu kadar yabancılaşmasının sebebi sizce nedir?
Yani gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Aslında böyle söyleyelim bunu önce. Biz bir dili, bir kelimeyi, bir şeyi ya da bir nesneyi düşünelim. Yani kullanmadıkça, bir kelimeyi telaffuz etmedikçe, bir kelime hakkında konuşulmadıkça ya da o kelime bir şeyi ifade ettiği karşılığı bulmadıkça o kelime unutulur. Yani tamamen bu kullanmadığımız bir eşya gibi de düşünebilirsiniz. Mesela şu anda evimizde ne kullanmıyoruz? Mesela tüplü televizyon kullanmıyoruz. Mesela kimse tüplü televizyonun yokluğundan haberdar değil. Hatta bazı evlerde televizyon bile kullanmıyoruz. Televizyon yok olmuş durumda. Ama kimse demiyor ki ah şu eski televizyonlar. Çünkü yerini başka bir şey almış. Bundan kaynaklı olarak unutabiliriz yani. O yüzden değerini kaybeder kullanılmadığı için.
Peki hayatınızda sizi en çok etkileyen eser hangisidir?
Hayatımda beni etkileyen birçok eser oldu. Yani bu Türk edebiyatında, dünya edebiyatında birçok şey sayabilirim. Yani şu an bunu bir tane bir şey indirmem biraz zor olur. Daha çok şiir severim. Eski Türk şiirinde de ilgim var. Yani üniversite yıllarından beri ilgi duyduğum bir alan. Etkileyen bir eser. Mesela şunu söyleyebilirim. Yabancı eser olarak Sophie'nin Dünyası'nı okumuştum. Felsefe dersleri görmeye başladığım ilk yıllar. O kitap beni etkilemişti. İyi anlamda, eğitim anlamında etkilemişti. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı sayabilirim burada. Yine Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken'ini sayabilirim. Aslında birçok şey sayabilirim. Godot'yu Beklerken'i sayarım. Ondan sonra aklıma şu an neler geliyor? Bakayım, biraz daha düşüneyim. Gazap Üzümlerini söyleyebilirim. Fareler ve İnsanları söyleyebilirim. Çok sayarım. Yani bunların içerisinden bir ayrım yapamıyorum. Sayabileceğim onlarca kitap da var. Hepsi çünkü beynimin ya da duygularımın herhangi bir başka alanlarına değdiği için birbirlerinden ayırt edemiyorum.
Yüksük, gergef gibi kelimeler size günümüzdeki hangi kelimeleri çağrıştırıyor?
Yüksük muhtemelen yani ben ikisinin de anlamını biliyorum ama şöyle söyleyeyim, neyi çağrıştırabilir? Yüksük muhtemelen size yüzüğü çağrıştırıyor olabilir ama terzilerin ellerine iğne batmaması için kullandıkları bir alet aslında. Kör bir şey gibi düşünün, yüzük gibi düşünün. Üzerinde bir şey var. Gergef ise işte hatta bir şiirde geçiyor. Gergef bir gergi, bir örtü, o tarz bir şey çağrıştırıyor bana şu an.
Unutulmuş kelimeler sizce zamanla yeniden hayat kazanıp dilimizde kullanılır hale gelebilir mi?
Mümkün mü? Evet mümkün ama bunun olabileceğine inanıyor muyum diye sorarsanız açıkçası inanmıyorum. Neden? Çünkü toplumumuz ve Z kuşağı, yani siz Z kuşağı dediğimiz şimdi yeni gençler dilde çok tasarrufa gidiyor. Tamam, dilde tasarruf önemlidir ama dilde bazı şeylerden de tasarruf ettiğiniz zaman anlamda bazı eksiklikler meydana geliyor. Bizim dilimiz eskiden daha böyle daha sıfatlı, daha sanatlı, daha betimleme olan içerisinde ve birçok şeyi de anlatabileceğimiz ve daha net ifade edebileceğimiz bir dildi. Tabii ki şu an günlük kelime, bazen günde 20 kelimeyle günü bitiren arkadaşlarımız var. Evet, hayır, tamam, evet, geldim, gittim, geliyorum, gidiyorum gibi. Yani duygularını ifade etmede de dili bir araç olarak kullanmamış oldukları için ne oluyor? Bu kelimelerin kullanımı giderek azalıyor. Şu da olabilir ama yani ne bileyim mesela buna bir giyim odasından düşündüğümüz zaman, giyim odasından düşünelim mesela. Bir bakıyorsunuz, yani o geldi aklıma. O örneği vereceğim. Yani bol paça pantolonlar 1970-80'lerde moda. Sonra bir bakıyorsunuz bir anda 2021-2022 yılında bol paça pantolonlar moda. Bu bu kadar kolay olmuyor. Yani bunun bir önderi, bunun bir kullanıcısı olması gerekiyor. Ama şu da var. Neden inanmıyorum olacağına? Karşıladıkları anlamlar artık ya da karşıladıkları nesneler artık günlük hayatımızda da yerine bulunuyor. Mesela örnek vereceğim. Osmanlı Devleti'ndeki askeri sistemi düşünelim. Mesela askeri sistemin isimleri var. Kapı kulu, okulu, bu kulu, bostancı, bostancıbaşı, camedar işte. Bunların hepsi kullanılıyordu değil mi? Buna mesela bizim dilimizin bir zenginliğiydi. Artık bu insanlar yok. İşte benim camedar diyeceğim bir nesne, camedar diyeceğim bir insan, bostancıbaşı diyeceğim bir insan ya da ne bileyim kapıkulu askeri diyeceğim bir insan yok. Bunların yerini başka nesneler aldı ve bu başka nesnelerin de yeni isimleri var artık. Ondan kaynaklı olarak tekrar eskiye döneceğini düşünmüyorum.
Kitap içeriğinde sizce unutulmuş kelimelerin mi yoksa tamamen günümüzde kullandığımız kelimeler mi kullanılmalı?
Tam anlayamadım.
Sizce kitap içeriğinde unutulmuş kelimelerin mi yoksa tamamen günümüzde kullandığımız kelimeler mi kullanılmalı?
Aslında unutulmuş kelimelerin kullanılması, yani şöyle aslında bir önceki soruyla bağlantılı olarak söyleyeyim. Yani bu kelimeler tekrardan gün yüzüne çıkarılabilir mi diye sordunuz. Aslında kitaplarda tamamen unutulmuş kelimeleri kullanmak doğru değil. Çünkü okuyucuyu bir yandan yoracak, dipnotlara bakmak zorunda, sözlüklere bakmak zorunda bırakacak ve bir roman okurken kimse dipnota veya sözlüğe bakmak istemez açıkçası. Ama roman, şiir ya da ne bileyim herhangi bir düz yazı, deneme olabilir, makale olabilir oluştururken aralara bu unutulmuş sözcükleri de yerleştirerek 1-2-1-2 hatırlanmasını, o tarihin tozlu raflarından çıkarılmasını sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama kesinlikle yine söylüyorum, tamamen böyle unutulmuş, kullanılmayan, işte unutulmaya yüz tutmuş diye tabir ettiğiniz kelimeleri kullanmak biraz hem yapay bir dil, yapay bir yapıt oluşturmamıza sebep olur ve bu kötü bir şeydir. Hani okuduğunuz zaman sizi kendinden iter. Yani böyle olması gerektiği kadar ufak ufak aralara yedirilebilir. Bir kelime öğrenmiş olursunuz bir şiir içerisinden ve artık unutmamış olursunuz onu.
Peki sizce bir dildeki kelimelerin zamanla unutulması toplumda ne gibi farklılıklara neden olur?
Şimdi bu aslında sorduğunuz sorular içerisinde en çok ilgimi çeken soru. Şöyle diyebilirim. Bir dilin içerisindeki kelimelerin zamanla unutulması. Şimdi biz dili tanımlarken dili şöyle tanımlıyoruz. Diyoruz ki dil öncelikle hani insanların iletişim aracı olarak kullandığı, işte farklı sesler çıkararak, işte fonetik açıdan farklı sesler çıkararak, işte lehçe, şive, ağız, işte bunları barındıran bir şey. Ama özellikle de şunu söylüyoruz. Dil kültürün taşıyıcısıdır diyoruz. Şimdi siz bir milletin, bir toplumun dilini değiştirirseniz o milletin, o toplumun kültürünü de değiştirmiş oluyorsunuz. Ya da dilindeki kelimelerin kaybolması o toplumun kültüründe de bazı azalmalara sebep olur. Yani dilde bu kadar böyle çok, nasıl söyleyeyim size, kesin değişiklikler bizi kültürümüzden de koparabilir. Hatta yani tamamen koparmasa bile şöyle olabilir. Kültürümüzün içerisinde barındırdığı özellikleri, o mozaik dediğim şey kültür için de geçerli. Özellikleri azaltabilir. Yani nasıl söyleyeyim? Bugün Anadolu'da kullanılan, Anadolu ağızlarında kullanılan birçok şey var. Yani mesela Yaşar Kemal'in kitaplarında, Yaşar Kemal'in kitapları içerisinde, Orhan Kemal'in kitapları içerisinde Anadolu ağızlarında, yani bizim unuttuğumuz, Anadolu'da bazı insanların hala kullandığı bir sürü kelime var. Ve o kelimeler unutuldukça o insanların yaşayışları, o insanların yaşantıları da unutulur. Bu da aslında bizim kültürümüzün bir parçası. Bunu da geçelim. Yani bizden 50 yıl önce, 60 yıl önce, 70 yıl önce yaşayan yazarlarımız, şairlerimiz, öğretmenlerimiz bize hitap ederken ya da bize söylerken bir şeyleri telkin ederken, dikte ederken, öğretirken, didaktik öğretici metinlerinde Bize nasihat ettikleri kelimelerin anlamlarını bilmiyoruz şu anda. Ve biz aslında neyi koparmış oluyoruz? Geçmişle, geçmiş kuşağımızla ya da bizim büyüklerimizle olan bağlantımızı koparmış oluyoruz. Buna da sebep olabilir. Örnek gençliğe hitabeyi düşünün. Gençliğe hitabe içerisinde unutulmaya yüz tutmuş dediğiniz bir sürü kelime var değil mi?
Hı.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Bu İstiklal Marşı'ndan mesela. Benim iman dolu göğsüm gibi Şelahattin var değil mi? Mesela bu İstiklal Marşı'ndan. Gençliğe hitabeyi düşünün. Ey Türk gençliği, birinci vazifen. Mesela vazife kelimesi. Görev. Mesela bunu kullanıyoruz. Artık ya da iş. Böyle kullanıyoruz. İşte Türk istiklalini ilelebet. Mesela ilelebet kelimesi unutuluyor. İlelebet müdafaa etmektir. Müdafaa kelimesi yerine de daha çok korumak vesaire kullanıyoruz. Tabii bunların hepsi Türkçe değil. Bunların hepsi dediğim gibi mozaik olan Türkçeyi oluşturan diğer dillerden de aldığımız şeyler. Mevcudiyetinin yegane temeli budur. Mesela mevcudiyet kelimesi. Kaç kere kullandın hayatında mevcudiyet kelimesini? Hatırlıyor musun hiç?
Hayır.
Bilmiyorsun işte. Mesela bak, mevcudiyetin bir karşılığı varmış. Ve düşün bunu, bu ülkenin kurucusu bunu gençliğe seslenirken kullanabiliyor. Demek ki o zaman bu sözcük bize, yani herkese hitap edecek bir alanı varmış. Mesela bu sözcük artık size hitap etmiyor.
Hı.
Mesela bir sürü var. Devamında ise işte ülkeniz ya da ülke fakr-ı zaruret içerisinde olabilir. Fakr-ı zaruret nedir? Hiç kullandın mı mesela cümle içerisinde? Ya da sizin kuşakta hiçbir arkadaşından sınıfın içerisinde şunu duydun mu? Hocam fakr-ı zaruret içerisindeyim.
Hayır.
Duymadım. Mesela bak, bu da unutulmayı tutmuş bir kelime. Ama her gün karşısında oturup ders dinlediğiniz tahtanın üstünde yer alıyor. Değil mi?
Evet.
Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.